Anne, üniversiteye yeni başlayan kızının kötü insanlardan zarar görmesinden korkar. Bu yüzden ona sihirli bir kemer yapar ve o kemeri kızdan başka kimse çözemez. Kız okulun ilk günü kampüse gelir. Güzelliğiyle hemen dikkat çeker. Özellikle de öğrenci konseyi başkanını. Başkan fırsatı kaçırmaz, gizlice arkadaşlarını çağırır. Bu sırada kız yurduna doğru yürürken bir grup serseri önünü keser. Tam o anda başkan ortaya çıkar ve hepsini tek tek döverek kovar. Kız o an ona kanar ve çocuk bunu kullanır. Kısa sürede sevgili olurlar. Bir gün çocuk zamanı geldi der ve kızı ailesiyle tanıştırmak ister. Ama babasını ararken kız telefonda tek bir kelime duyar. Av. Çocuk hemen açıklama yapar. Babam senin gelişini kutlamak için avlanıyor. Kız hiçbir şeyden şüphelenmez. Ertesi gün köye giderler. Ama köy tuhaftır. Her yerde erkekler vardır. Tek bir kadın bile yoktur. Eve girdiklerinde çocuğun annesi koşarak gelir ve kızın bileğine bir bez parçası bağlar. Çocuk hemen onu odasına götürür. Dinlen biraz, ben yemeği hazırlarım. Kız yalnız kalır. Bezi açar ve o an bir şeyin yanlış olduğunu fark eder. Annesine mesaj atmak ister ama sinyal yoktur. Derin bir nefes alır ve fısıldar. O anda mesaj mucizevi bir şekilde iletilir. Tam o sırada çocuk babasıyla birlikte odaya girer. Baba gülümser. Köyümüzde bir adet vardır. Yeni gelini yaşlı biri yıkar. Annesinin hastalığı var, o yüzden ben yapacağım. Çocuk anlamlı bir bakış atar ve çıkar. Baba harekete geçmek üzeredir ki kapının dışından bir gürültü gelir. Ama bilmedikleri bir şey vardır. Kız aslında bir peygamber devesi ruhudur. Ve o köyde artık avcı av olmuştur.